Merhaba arkadaşlar. Bugün de gene sizlere bu modelimi göstereceğim. Böyle bir model yaptım. Çok güzel durdu. Kabanlarda, ceketlerde, bebek yeleklerinde hepsinde güzel gidiyor. Burası da arka yüzü. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Yapılışı da çok güzel. Kolayca da bir model oluyor. Güzel oluyor. Şimdi ben bunu 14 ilmekten başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14. Altına şimdi ilk ilmeğimi örerek alıyorum. Bir haroşeden lastik yapalım iki sıra. Önce arka yüzünden ilk sıramı düz örüyorum. Modelin kıvrılmaması için böyle bir lastik yapıyorum. Siz nasıl seviyorsanız, lastikleri nasıl beğeniyor, düzgün durduğunu öğrenmek istiyorsanız öyle yapın kendiniz. Baştan sona düz ördüm. Son ilmeğimi de örmeden aldım. Şimdi tekrar ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örerek aldım. Şimdi gene düz örüyoruz arkadaşlar. Baştan sona. Ön yüzündeyiz.
Şimdi tekrar arka yüzündeyiz arkadaş. Örmeden aldım son ilmeğimi. Şimdi ilk ilmeğimi, baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. Baştan sona tor örüyorum. Modele zemin kuruyorum. Son ilmeğimi de örmeden aldım. Geldik ön yüzüne model kurmaya. Arkadaşlar. Şimdi modelimizi baştan böyle ilk ilmeğimi alıyorum. Örmeden örüyorum, örerek alıyorum. İkinci ilmeğimin, ilk baştaki ilmeğimin hemen arasından bir ilmek çıkartıyorum. İkinci ilmeğimin arasından bir çıkarıyorum. Tekrar bunu düz olarak örüyorum. Artık bu modelleri alıştığınız, bu yaptığım şekillere arasından alıp iki ilmek yap. Bir ilmeği iki ilmek yapıyoruz. Tekrar buradan birinci ilmeğin hemen arasından alıyorum. İki ilmek yapıyorum. Öbürünü düz örerek. Bunu düz örüyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Diğerini düz olarak örüyorum. Arasından bir tane çıkartıyorum, ilmek çıkartıyorum. Diğerini düz örerek olarak örüyorum. Bunu da düz olarak örüyorum. Aynen arasından bir ilmek çıkartıp düz olarak örüyorum. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi ilmeklerimi tekrar artırdığım ilmeklerimi keserek arka yüzünden gidiyoruz. Aynı işlemi böyle yapıyoruz. Bu ikisini bir ters örüyorum. İkisini bir alıp ters örüyorum gördüğünüz gibi. Tekrar artırdığım ilmekleri gene birer ilmeğe düşürüyorum. Arka yüzünden.
Hemen tekrar ön yüzünden örmeden aldığım son ilmeğimi ilk başta örerek alıyorum. Hemen bir tane artırıyorum. İkisini bir alıyorum. Bir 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 artırıyorum. İkisini bir alıp son ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzünden tekrar tor olarak tek tek örüyorum ilmeklerimi. Tek tek örüyorum. Gördüğünüz gibi baştan sona son ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar baştaki ilmeğimi örerek aldım. Baştan sona hepsini düz örüyorum. Baştan sona ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Son ilmeğimi de örmeden alıyorum. Modelimizi kurduk arkadaşlar. Arka yüzünden baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. Baştan sona tor örüyoruz. Tekrar modele zemin yapıyoruz. Bir düz, bir sıra düz, bir sıra tor örerek artırıyoruz.
Son ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar modelimi başlangıcını bir sefer daha göstereyim. İkinci modelimizi kuruyoruz. Baştaki ilmeği örerek aldım. İkinci ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıp iki tane oldu. İki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkartıp baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arasından alıp düz olarak örüyorum. Baştaki ilmeğimi örerek ikinci arasından alıyorum. Baştaki hemen ilmeği düz olarak örüyorum. İkisinin arasından bir ilmek çıkartıyorum. Düz olarak örüyorum. İkisinin arasından bir ilmek çıkartıp diğerini düz olarak örüyorum baştaki ilmeği. Tekrar burada düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimizi kuruyoruz. İlmek burada arttırma sırasından sonra bitiyor. İkinci modelimizi kuruyoruz. Şimdi bunları tekrar baştaki yaptığım gibi ikişer ikişer tekrar birer ilmeğe düşürüyorum. Tor örerekten tabii ki bunu. Tor örerekten. Uzatıyor muyum bilmiyorum arkadaşlar. Sizin öğrenmeniz için tekrar tekrar gösteriyorum ki sizler de öğrenesiniz diye. İki ilmeği bir ilmeğe düşürüyorum şimdi arka yüzünden.
Böyle niye olmadı? Son ilmeğimi de ikisini bir aldım. Baştaki ilmeği son ilmeğimi örmeden aldım arkadaşlar. Şimdi baştaki ilmeği bir tane düz olarak örüyorum. Bir artırıp ikisini bir alıyorum. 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 Bir doluyorum diyoruz. Evet, bir doluyorum. İkisini bir alıyoruz. Son ilmeğimi de örmeden aldım. Arka yüzünde hepsini tor örerek başa geldim. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Tamam, modelim bitti. Tekrar baştan sona düz örüyorum. İki modelimiz kurulmuş oldu. Arka yüzünden de başa kadar tor öreceğiz. Tekrar modelin zeminini hazırlamış olacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Böyle arkadaşlar tekrar tekrar modeli kuracağız. Bu kadar. Gördüğünüz gibi. Ben önceki ördüğümü tekrar göstereyim sizlere.
Arka yüzünü göstermeme gerek yok. Zaten görülüyor. Gösterdim önceden. Modelimiz bu. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın.